Merhabalar, selamlar Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalımın mucize canları. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bir tanelerim. Nasılsınız? Ben çok iyiyim, çok güzel bir enerjideyim. Tabii ki de yağmurlu bir İstanbul'da böyle aşk kokusu var havada. Aşka aşık bir kadın olarak çok seviyorum. Bu havayı çok seviyorum. Böyle cam mekanın ardından, buğulu bir camın ardından yağmuru izlemek gerçekten, bir de Sezen Aksu'yu çaldın mı eyvah eyvah. Değmeyin keyfime. İnşallah siz de böyle güzel keyiflerle hayatınıza renk katıyorsunuzdur. Ben yine güzel bir açılımla kartlarıma odaklanarak duru görü hislerimi, gönül gözümde hissettiklerimi kartlarıma empoze ederek sizin karşınızdayım. Bir tanelerim, tabii ki de kanalıma gösterdiğiniz ilgi, güven ve alakaya sonsuz teşekkür ediyorum. Hepinizi özel açılımlara bekliyorum. Özel açılımlara inanılmaz bir istek var. İnanılmaz bir tepki var. Bu tepkilerden dolayı da çok mutluyum. Yeni dostlar, yeni dostluklar kazanıyorum. Videomu beğenen, yorum yapan canlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. O güzel gönlünüzden öpüyorum. Rabbim yolunuzu, bahtınızı, şansınızı açık etsin diliyorum canlarım. Bugün ne diyeceğiz biliyor musunuz? Bugün diyeceğiz ki aklımdaki kişiyi beklemeli miyim? Bu kadar zamandır bekliyorum, boşa mı kürek çekiyorum? Hayatıma başka birini mi almalıyım yoksa onun yolunu beklemekte hayır var mı? Buna bakacağız. Özellikle ayrı olanlar, ilişkilerinde uzun zamandır kopuk noktalar yaşayanlar dinlesinler. Ama rezone olun, niyetinizi alın, odaklanın, güzelliklerin hepsini yüreğinize alın, olumsuz tüm enerjileri de evrene geri gönderin tatlılarım. Hemen bakacağız. Aslında 7 kart seçmeyeceğim. Aklınızdaki kişiyle alakalı kartlar seçeceğim. Kartları konuşturacağım. Tabii ki de gönül gözümde hissettiklerimle. Bakalım aklınızdaki kişiden vazgeçmeli misiniz? Bir kere aklınızdaki kişiden vazgeçmeniz mümkün değil. Yüreğinizde ona karşı o kadar büyük bir sevgi var ki ve bu sevginin karşılığının olduğunu da biliyorsunuz ama hasbelkader ilişkiniz bir şekilde sarsıntıya uğramış. Bu sarsıntıdan çıkar çıkmaz İlişkinizle alakalı doyumsuz süreçlere yelken açacaksınız. Çünkü kılıç kartımız bunu öngörüyor canlarım. Hemen bir kart daha seçelim. Büyücü kartı. Aklınızdaki kişiyle aranızda değişimler, önemli derecede gelişmeler ve bu gelişmelerin doğru ve dengeli kararlar olabileceğini ifade ediyor. Ama ilişkinizde üçüncü şahısların gölgesi çok fazla. İlişkinizde haddi olmadan ilişkinize müdahale eden bir takım insanların varlığı çok fazla ön planda. Bu enerjiyi hissediyorum. Bu enerjiyi karttan da çok net olarak alıyorum. Ama üçüncü şahıslar sizin umurunuzda bile olmasın. Sizin mutsuzluklarınızdan mutluluk besleyen, sizin mutsuzluklarınızdan mutluluk beklentisi olan kişilere de asla taviz vermeyin. Onların ekmeğine yağ sürmeyin canlarım. Hemen bir kart daha seçelim.
Bakın özellikle dişil enerjilerinin şu anda ruhsal dengesi çok yerinde değil. Yani ilişkilerinde soğuk duvarlar olduğu için, ilişkilerinde uzun zamandır herhangi bir iletişim sağlanamadığı için artık bu ilişkinin bittiğini düşünüyor. Ama neden böyle düşünüyorsun ki? Tamam, haklı olabilirsin. Seni aramıyor, seni sormuyor, mesaj atmıyor. O kadar büyük güzellikler yaşamışken, o kadar tutkulu bir aşk yaşamışken, cinsel ve duygusal, masumane bir şekilde ona aitken bir anda ilişkin yıkıldı diye seni sevmediğini mi düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Aklındaki kişinin de sana dair çok derin izleri var. Aklındaki kişi de seni seviyor. Sen nasıl ki onu düşünüyorsan o da seni derin düşüncelerle düşünüyor. Kendinde cesareti bulduğu anda gelecek. Şu anki üzüntülerin boşuna. Çünkü aklındaki kişi sana gelecek. Bak eli kolu gözü bağlı. Bu çıkmazın içinde sıkışıp kaldığını düşünüyorsun. Bu daha kötü enerjileri üzerine hibe etmene vesile oluyor. Bu yüzden kendini toparla tatlım. Lütfen dişillerim, ne olursunuz kendinizi toparlayın. Kendinizi bırakmayın. Bu kadar güzellikleri yaşadığınız eril enerjisinin sizi yarı yolda bırakacağını zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Bakın bu bir kısır döngüdür. Bir insanın üzerine ne kadar giderseniz, ona değer verdiğinizi ne kadar çok belli ederseniz, zaaflarınızı ne kadar ele verirseniz aklınızdaki kişi bir o kadar da şımarık tavırlara takılır. Ve şu an aklınızdaki kişi şımarmış, sevginizle, aşkınızla, tutkunuzla, sadakatinizle onu şımartmışsınız. Yani kaybetme korkusu yok bu adamda. Bu yüzden biraz aklınızı başınıza toplayın. Sakın ona onu sevdiğinize dair hiçbir tiyolar vermeyin. Bu tiyolar onun gelmesini geciktiriyor. Bilginiz olsun canlarım. Bakın yine dişil. Dişillerim çok üzgün. Dişillerimi kim üzmüş böyle? Yapmayın lütfen eriller. Dişil enerjisini üzmeyin. Yani bir kadının gönlünü hoş etmek zor değildir. Bir kadının ruhuna dokunmak zor değildir. Yani sevgi olmasa, aşk olmasa diyeceğim ki adam sevmiyor, istemiyor, artık arkasını dönmüş gitmiş. Ama kapris yüzünden, inat yüzünden, üçüncü şahısların yüzünden, başkalarının fikirleri yüzünden ve egon yüzünden, bencilliğin yüzünden dişil enerjisini üzmeye hakkın yok. Lütfen aklını başına topla ve hemen dişile onu sevdiğini, ona ne kadar değer verdiğini itiraf et. Çünkü gerçekten sen de çok özlemişsin. Çünkü gerçekten eriller inanılmaz derecede dişillerini özlemiş ve beklenti içerisinde. Bakın kupa ası kartı. Eril ve dişil arasında bir iletişim olacak. Bu iletişim de gerçekten olması gerektiği noktada. Belki bu kadar zamandır suskun kalmış olabilir. Bu kadar zaman arayı açmış olabilir ama şu anda kendini dik hissediyor. Yani size karşı sorumluluk alabileceğini hissediyor. Maddi manevi sizin ardınızda güç olabileceğini hissediyor ve gerçekten sizinle olması gerektiği noktada karşınıza çıkmayı hedefliyor. Yani şu anda boş boş size gelip seni seviyorum, işte beni affet deseniz bile Dişil ya da eril mutlaka ilişkinin gidişatını soracak. Yani temiz kağıtlar alındı mı? İlişkiyle alakalı pürüzler temizlendi mi? Maddi manevi sıkıntılar bitti mi? Çünkü zaten sizin sevginizde bir sıkıntı yok ki. Sizin etrafınızda, sizin yaşamsal standartlarınızda sıkıntılar var ve bu sıkıntılar sizi psikolojik olumsuz etkiye sürüklediği için birbirinizden kopmuşsunuz. Birbirinizle zıtlaşmışsınız ama aklınızdaki kişi size çok emin adımlarla, çok dik olarak gelecek ve her şeyi doğru ve dengeli kullanarak gelecek. Hepsinden önemlisi size olan sevgisini daha cömert cümlelerle ortaya koyarak gelecek. Bu da sizin ruhunuzu okşayarak ilişkiye devam kararı alacaksınız. Son bir kart seçelim bakalım ne diyor kartımız. Bakın yine kupa kartı. Kupa ikilisi kartı diyor ki aklındaki kişiden haber beklemekte haklısın. Çünkü aklındaki kişi seninle iletişim sağlayacak ve aklındaki kişiyle aynı yola devam edeceksin ve huzura ulaşacaksın. Yani şu anda işte aklındaki kişiyi unutup kendi hayatıma mı bakmalıyım sorusuna en büyük cevabı veriyor. Sen kendi hayatına adaptasyon sağlasan bile sağlayamazsın ama sağlamak için bir adım attığını düşünsen bile tam böyle adımların ilerlerken aklındaki kişi karşına çıkıp yeniden aklını karıştıracak. Dolayısıyla da hayatına yeni birini almak çok büyük bir hata olur. Karşındaki, yani hayatına aldığın kişiye de haksızlık yapmış olursun. Çünkü senin aklın, kalbin, ruhun, gönlün şu an sevdiğin adamda ya da sevdiğin kadında. Dolayısıyla da bu ilişkiyi biraz daha bekletmekte, bu ilişkiden gelecek olan adımları biraz daha beklemekte fayda var diyor kartımız. Umarım anlatabilmişimdir canlarım. Çok çok teşekkür ediyorum. Varlığınıza teşekkür ediyorum. Sağlığınıza teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi sevgiyle öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın bir tanelerim.